Şimdi o sıralar kadere iman hakkında sorular soruluyor. Allah inkar ediliyor. Fakat bir terslik var. Kur'an-ı Kerim'in tefsirini okutan Ahmet Akgündüz, hadisi okutan Ahmet Akgündüz ama kaderle ilgili Allah'a iman, ahirete imanla alakalı sorulara cevap veren, dedim bu işte bir terslik var. Eğer Risale-i Nur'u bir kimse okumamışsa bu asırda, Allame-i Cihan da olsa Akgündüz'ün nazarında bir İslam alimi değildir diyor.
Öncelikle hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam kardeşlerim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah, Allah'a şükrediyorum.
Elhamdülillah.
Meşhur bir şey var. Elhamdülillah ala külli hal sivel kufri ve dalal. Küfür ve dalalet dışında her halimize şükrediyoruz.
Sizi öncelikle kısa bir şekilde tanıyabilir miyiz?
Tabii ben bin dokuz yüz elli beş yılında eskiden Elaziz'e, şimdi de Diyarbakır'a bağlı olan Çüngüş kazasının Eryos köyünde dünyaya geldim. Şimdi İlyas köyü olmuş. Ee, ilkokulu köyümde tamamladım. Gaziantep İmam Hatip, Gaziantep Fen Lisesi'ni bitirdim. Hep çift dikiş gittim. Arkasından önce Erzurum İslam İlimler Fakültesi, hemen bir yıl sonra da İstanbul Hukuk'a kayıt yaptırdım. İkisinden de mezun oldum. İslam Hukuku ve Hukuk Tarihi asistanı olarak girdim. Doktoramı seksen altıda bitirdim. seksen yedide e, doçent oldum. doksan ikide profesör oldum, dekan oldum. E, Princeton Üniversitesi'ne bir yıl misafir profesör olarak gittim. Sonra döndüm, geldim. Türkiye'de işler sıkıntılıydı. Yani yirmi sekiz Şubat bütün hücumlarıyla devam ediyordu. O yüzden istifa ettim ve meşhur Bilinmeyen Osmanlı kitabını kaleme aldım. Biliyorsun o kitap iki yüz elli bin bastı yani. Çok büyük bir rakam bu. Böyle bir akademik kitapta. Arkasından kader ilahi işte biz hizmetlere devam ederken birdenbire yani şeyi devam ettirdim. Osmanlı kanunnamelerini bitirdim bu arada. Ve nihayet iki bin yılında beni buraya rektör olarak davet ettiler. iki bin birde tam rektör olarak geldim ve on dokuz yirmi yıldır da Rotterdam İslam Üniversitesi rektörlüğünü yürütüyorum. Tabii burada ben bu ülkeyi fazla sevmedim ama teşekkür de ediyorum çünkü üstadın on üç bin sayfalık ve altı ciltlik üstadın hayatını burada kaleme aldım. Sabah saat altıda buradayım. Günde on beş saat çalıştım o eseri telif ederken. Şimdi aynı çalışma temposunu gösteremiyorum çünkü yaşlandım. Hastalığım biraz ilerledi ama yine günde sekiz on saat çalışmaya devam ediyorum. Yine saat altıda geliyorum. Kısaca bundan ibaret. Başka bir şey yok.
Onun içerisinde de Risale-i Nur'larla tanıştınız.
Ha, Risale-i Nur'la tanışmam ben Beşik'te oldu.
Aynen.
Babam çünkü Risale-i Nur'u bin dokuz yüz elli ikide tanımış. Yani Üstadın bir mektubunu okuyarak tanımış Abdülkadir Hoca vasıtasıyla Çermik'ten. Dolayısıyla ben doğduğumda evde gözümü açtığımda Risale-i Nur dersi yapılıyordu sabahleyin. Fakat Allah razı olsun benim Risale-i Nur'a tam böyle için işin içine girmeme Gaziantep'te vefat eden merhum Nazım Gökçek ağabey. Ben onlara manevi mürşidim diyorum. Bir de şu anda yaşayan, kendisine hürmet ettiğim Vahdet Yılmaz abiye borçluyum. Ve Erzurum'da kaldım tabii. Dolayısıyla epeyce bir kırkıncı hocamdan istifade ettim. Şunu söyleyeyim, kırkıncı hocamla bir buçuk defa bütün külliyatı devrettik ders okuyarak. Hep ben okurdum, o izah ederdi. Dolayısıyla çok istifade ettim kırkıncı hocamdan. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yani Risale-i Nur'la irtibatım ta aileden geliyor. Kısaca bunu ifade edeyim.
Hocam Risale-i Nur'larla tanıştıktan sonra sair kitaplara muhalif olarak nasıldı? Hayatınıza tam manasıyla neler değiştirdi?
Çok güzel bir yani soru bu. Bu soru bence Risale-i Nur neden okuyorsun sorusunun da cevabı. Şimdi kardeşim ben bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir yılında ikinci sınıfta parasız yatılıyı kazandım ve Gaziantep'e gittim. Bütün gücümle Arapçam hiç doksan dokuz almadım. Hep yüz alıyordum. Zaten Osmanlıcayı beş yaşından beri öğrenmiştim, öğretmiştim. Dolayısıyla yani Osmanlıca okumak, etmek benim için problem değildi. Farsça da öyle. Ee, yani gittim oraya. Hemen hem talebe oldum hem hoca olmaya başladım. Ders okutuyorum. Fakat bir problem var. İşte bu problem çok önemli bir problem. İşte bu sorunuzun cevabı. Şimdi o sıralar kadere iman hakkında sorular soruluyor. Allah'a inkar, Allah inkar ediliyor. Yani tam komünizmin zirvede olduğu dönem, yetmiş bir biliyorsun olayları. Fakat bir terslik var. Kur'an-ı Kerim'in tefsirini okutan Ahmet Akgündüz, hadisi okutan Ahmet Akgündüz, hatta Arapça kitapları ders veren Ahmet Akgündüz, bir iki sene sonra ders vermeye başladım. Ama kaderle ilgili Allah'a iman, ahirete imanla alakalı sorulara cevap veren, Kur'an'ı yüzünden zor okuyan Nazım Gökçek. Dedim bu işte bir terslik var. <laughs> Yani ya benim okuduğum kitaplarda haşa hayır yok ki öyle değil, çok hayırlı kitaplar. <laughs> Veyahut da bu işte bir tesir var, etki var. Sonra gittim Erzurum İslam İlimler Fakültesini kazandım. Vardım Erzurum'a. Aynı sıkıntı orada da. Tabii benim az çok kafam çalıştığı için şimdi yaşlandım ama müthiş bir sıkıntı içindeyim. Nedir o sıkıntı? Şener Dilek doktora yapıyor. Muhasebeci. Alaaddin Başar yani şeyci, istatistik ve doktorası var sadece. Himmet Uç, Edebiyat Fakültesi talebesi. Nurettin Yaşar, biyoloji talebesi. Bu kadar zikredeyim. Bunlar dediğim gibi Kur'an-ı Kerim yüzünden okumakta bile başarılı sayılmazlar. Yani çok fazla İslam ilimlerden haberdar değiller. Ama müthiş sorular geliyor. Kader, ahirete iman, Allah'a iman vesaire. Akgündüz yine ders okutuyor. Tefsir okutuyor, hadis okutuyor. Birisi soru soracağı zaman kaçıyor. Cevap veremiyor. <laughs> Cevabı yine bu adamlar veriyor. Bir Yanlışlık var bu işte. Ama bunu anlamak lazım. Nihayet Vahdet Yılmaz abi anlattı bana bunu. Bizim Vahdet abi geldi. Daha bir Şubat'tan önce. Dedi ki hocam nedir niyetin tatilde? Dedim işte gideceğim Antep'e falan. Dedi hocam benim senden bir istirhamım var. Buyur dedi. Dedi ki keşke dedi yani bu tatile gitmesen de benim ricamı yerine getirsen. Buyur abi dedim. Abi diyoruz elbette ki abimiz. Dedi ki bak dedi bu Risale-i Nur'larda Arapça ibareler var, ayetler var, hadisler var. Ama biz dedi cahiliz. Ee, ama Akgündüz çok iyi anlıyor. Ee, dedi yani biz cahil olduğumuz için hatalar var. Yani İstanbul'dakiler de tam yapamıyor. Keşke sen başından sonuna bir tasih etsen bu Arapçaları dedi. Risale-i Nur'u okuyup yani varsa hareke hataları, kelime hataları düzeltsen. Fakat bunu söylerken anlıyorum. Bana şunu diyor. Sen İslam ilimleri az çok öğrenmişsin ama ders de okutuyorsun. Fakat Risale-i Nur'u okumamışsın sadece. Okumuşum yani ama bir kısmı da ezberimde. Ama tamamını okuyamamışsın. Haddini bil oku demek bu. Ben tabii dersimi aldım. Peki abi dedim, tatili iptal ettim. bir Şubat'ta başladım. yirmi sekiz Şubat'ta günde iki yüz elli sayfa bağırarak Risale-i Nur okudum. Ve son gün muhakematı bitirdim. Bir günde. <laughs> Anlatabildim mi? Ama bağırarak okuyorum. Dershanede de kimse yok. Bir kişi vardı, o da karışmıyordu. Şimdi Mart geldi. Bak, Şubat gitti, Mart geldi. Sorular devam ediyor. Ama Akgündüz her sorulan soruyu ya biliyor ya nerede cevap olduğunu biliyor. O zaman anladım ki bu asırda Risale-i Nur külliyatını okumayan Allame-i Cihan da olsa bu asrın iman meselelerindeki sorularına cevap veremez. Ve Risale-i Nur bu noktada ben daha ileri gidiyorum şu anda ve samimi olan alimlere diyorum, büyük alimlere diyorum ki eğer Risale-i Nur'u bir kimse okumamışsa bu asırda, Allame-i Cihan da olsa Akgündüz'ün nazarında bir İslam alimi değildir. İşte Risale-i Nur bu yönden çok önemli. Yani kusura bakmayın, Allah her yerde hazırdır ve nazırdır'ı on altıncı sözü okumadan cevap vermek mümkün değil. Kader meselesinde Mustafa Sabri gibi dev Osmanlı Şeyhülislam'ı perişan duruma düşmüşken, yani bir ilkokul talebesine bile kader meselesini anlatmak ancak yirmi altın sözle mümkün. İşte onun için Risale-i Nur çok önemli. Yani birinci derecede gençliğin gençlik rehberini okumalarını tavsiye ederim. Yoksa kusura bakma bu asırda dediğim gibi Bediüzzaman Hazretleri bu asırda inkar ve küfür diyor, bilimden geliyor.